Hoş geldiniz canlarım. Şu ana kadar iyi miyiz? Mutlu muyuz? İyi gidiyor muyuz? Daha neler olacak? Koparacağım sizi bu gece. Biraz ihtiyacımız yok mu ya? Stresimizi atmaya. Yani ülkemizin son zamanlardaki durumlarından sonra biraz rahatlamaya ihtiyacımız var galiba.
Ay seni ben yerim ya.
Ben bir nebze biraz da olsa bu yükünüzü alabilirsem üstünüzden bu gece biraz stresinizi, kaygınızı, derdinizi, acınızı çok mutlu olacağım.
Helal
İnşallah başarabilirim.
Adamsın. Yerim ben ya.
Çok mu eğleneceğiz ne? Öyle geldi bana. Benim çaba meleklerim burada bu gece ya. Yani içim, gözüm, gönlüm açıldı yani. Çaba Derneği'nin kadınları, onlarla çok şahane bir konser yaptık. Çok güzel bir geceydi gerçekten ve çok söylemeyi sevmiyorum böyle şeyler ama sokak çocuklarına güzel bir konser yaptık ve çok da güzel bir gelir elde ettik. Çok da işe yaradı galiba, değil mi? Çok mutluyum. İnşallah da nicelerini yapacağız birlikte. Hoş geldiniz canlarım, hepinizi kucaklıyorum, öpüyorum yanaklarınızdan.
Ay seni de.
Hıncal Bey, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hıncal zaten her konserde burada.
Biraz eskilere gitmek istiyorum.
Gidelim.
Bir süredir söylemediğim ama çok sevdiğinizi düşündüğüm bir şarkı. Azar coşar deli gönül. Bu gözler ağlar görür. Hasret bana göre değil, özlemin içinde öylesine büyütür kış güneşi.